Akın'a söyleyeceğim. İster bana kız, ister kızma kardeşim. Şey bir duruşun var konuşurken.
Kendileri bilirler ya.
T'yi almayan.
T'yi alıyorsun kanka. Ya işte ya hani bak yanlış anlama beni Akın.
Bak bir şey diyeyim mi? Tamam bu cümlenin
T'yi alıyorum.
Vallahi Allah aşkına.
arasına, tamam arasına bir tane sıkıştıracağım kardeşim.
Allah aşkına bak kurban olurum. Tek bir şey diyeceğim sana. Ondan sonra ne istersen söyle.
Söyle kardeşim.
İstediğini söyle. Ben hani alınmam, gücenmem. Benim için sorun yok. Ama sadece şunu söyleyeceğim sana. Konuşurken karşıdan gelen atakları şu şekilde savunuyorsun kanka. Hani ya bu önemsemezden ziyade hani
Önemsemez mi geliyor? Es geçiyor değil mi? Böyle yapıyorum.
ezici bir üslup yapmaya çalışıyorsun. Bu da rahatsız ediyor.
Yok aslında şöyle yapıyorum. Bak ben açık açık söyleyeyim. İlkay da az önce sordu. Şimdi kardeşim zaten aylardır, aylardır canımı yaka yaka yaka.
Ben ne yaptığının farkındayım.
Herkes umursaya umursaya bir hal oldum bu evin içinde. Benim şurada canım ciğerim dediğim insanlar bir cümle kurduğunda ben arkaya gidip çok gözyaşı döktüm. Tamam mı? Çok canım yandı.
Bunlar yaşadıkları.
O yüzden şimdi son bir iki haftadır şöyle yaptım. Birkaç tane diken çıkarttım. Sustum. Gelen geliyor, hop geri dönüyor. Hiç umursamıyorum.
Ama şöyle bir şey var. Biraz da hak vermen gerekiyor ona. Çünkü o evde yaşıyor dediğim gibi, tamam mı?
Merhaba.
O evde yaşıyor Akın.
Her şey nasıl kardeşim?
Ben tartışmaya gelmedim bu arada.
O evde yaşıyor kardeşim. Ve o evdeki insanların düşüncesine biraz da olsa önem vermek zorunda.
Kahveyi yapacağın kişi geldi bence.
Kahve içer misin?
Anladın mı?
Verebilirim.
Yani zorunda
Kahve içeyim hadi.
İçer misin kahve?
hissedebilir de böyle bir. Ama ben senin
İçeyim.
Hoş geldin Pınar.
Hoş buldum.
Hoş geldin
Pariman'ın
Şöyle
Pınar.
aklında sen olarak, Akın olarak kötü bir insan olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
şu tarafa doğru geleyim yanınıza. Hepiniz buradasınız.
Çünkü öyle değilsin ve sana karşı duygusal anlamda bir şeyler besliyor kesinlikle.
Vallahi bir şey değil mi? Ben kalbimi biliyorum kardeşim.
Evimize misafir gelmiş, bir hoş geldin desenize.
Herkesin baktığı pencere var. O yüzden kimse... Herkes istediği tavra bürünebilir kardeşim ya. Kimse yani herkesin canı sağ olsun, hiç sıkıntı yok.
Geçelim biz.
Ya siz bahçeye mi geçiyorsunuz? Mutfağa mı geçiyorsunuz?
Gel buraya biz oturalım biz.
Nereye gidiyorsunuz?
Yani burada oturabilir.
Yalnız bıraksanız.
Ha, ne alakası var? Ben herhangi birisi için gelmedim şu anda yani. Hep beraber muhabbet edebiliriz, sohbet edebiliriz.
Ya sen de var ya lastik gibi her yere çekiyorsun her şeyi böyle.
Öyle bir şeyi düşünme.
Ne lastiği ya? Ben olumlu bir şekilde düşünüyorum ve işte
Tam oturup
Sizi yalnız bırakmaya çalıştı adam.
belki bir şey...
Farkında değilsin.
Tamam mı? Hani öyle bir şey şu an hani gerek yok. Biz zaten konuşuyoruz. Ben seninle de konuşurum, Emre'yle de konuşurum yani.
Peki. Ya ben sadece iyi bir
Akın'la da
Kötü bir
şey
konuşurum.
niyeti yoktu ya.
Yok yok biliyorum
yani.
yapmaya çalıştım zaten.
da.
Niyeti yoktu yani.
Tamam tamam.
Evimizdeki en misafirperver, en bu konularda hakim olan adamdır yani. Şimdi ne güzel işte.
Yani sonuçta ben de
Bana da su verdiler senin bardağından.
evet öyle oldu biliyorum o gibi. Normal şartlarda aslında hepimiz insanlar evlerine birisi geldiği zaman hizmetkar olur. Fakat burada böyle bir algı oluştuğu için yani ona bakarsan senin bana su vermende anormal bir şey yok. Fakat ben de geçen hafta mesela Tuğçe'ye takıldım işte bana Emre su verdi falan filan diye. Anladın mı?
Gıcıklık yaptın değil mi?
Yani birazcık yaptım ilk etapta işin açıkçası ama kötü bir niyetle yapmadım sonuçta bunu. Yani o birazcık böyle bir şeydi yani.
Tuğçe'ye bir daha öyle gıcıklıklar yapma.
<laughs> Yok yapmıyorum Tuğçe'ye yani şey yok.
Yapma. Hafta sonu sonra seni yazıyorum ben de.
<laughs> Sen de mi yazdın?
Yapma.
Bir tanesi Akın'dı, net tahmin ettim.
Evet.
Bir tanesi Onur'du zaten söyledi. Diğeri de sen miydin?
Sen de bayağı bir tepki çekmişsin erkekler evinden.
Ben de yazdım.
Herkes senin ismini yazmış ilk haftadan olmasına rağmen.
Ama bir şey söyleyeceğim ya tepki çekmek açısından değil ben Hiçbirisiyle birebir bir diyalog kurup da bir iyi ya da kötü bir şey olduğunu düşünüldüğünü sanmıyorum.
Ya benim kızdığım tek şey Tuğçe'ye karşı olan tavrındı.
Öyle bir şeyim yok.
O tavrından dolayı da ben seni yazdım açıkçası. Hani
Tuğçe'ye karşı olan tavrım derken ilk geldiğim gün ve ikinci gün falan zaten böyle bir şeyin konusu oldu. Ondan sonrasında zaten bunun konusu kapandı. Hatta sen de burada bize canlı yayın bağlandığı zaman hani bacımsın dedin ya, hatta orada benim çok komik bir surat ifadem olmuş. Onu da bilmiyorum nasıl oldu. Mesela o bile yanlış anlaşıldı. Gerçekten yok böyle bir şey. Yani hani ben bunu Tuğçe'ye de söyledim gönül rahatlığıyla. Çünkü öyle düşünmesini istemiyorum açıkçası. Neden düşünsün? Öyle bir normalde dışarıdaki hayatımda böyle bir yapım yokken burada birisinin bir şeyini ayartmaya çalışacak bir karakterde değilim işin açıkçası yani.
ya tabii ki de canım, yok, saygımız sonsuz yani. Hani öyle bir şey olmadığının biz de farkındayız ama ister istemez tabii gerginlikler olduğu zaman böyle şeyler oluşabiliyor.
Sonuçta. Yani yanlış ifade etmeyeyim ve yanlış anlamayın.
Size afiyet olsun.
Yani bu evin düzenini ve algısı yavaş yavaş oturuyor bende de sonuçta.
Buraya gelip Farima konusunda tartışma açmasını kıskançlık olarak yorumlayabilirsin. Yorumlayamaz mısın? Yani bir şey hissetmeyen bir insan Farima'yı neden kıskansın, değil mi? Yani
Hayır ama şimdi Enes şöyle bir şey var. Sen onu hani bir selam gönderme olayı var ki şunu hep dile getiriyorum ben yani.
bahane mi diyorsun bu konu?
Enes selam göndermedi yani o niyetle yapılan bir şey değildi diye bunu söylüyorum. Çünkü ben biliyorum birebir ben buradaydım ve benimle giden bir selamdan bahsediliyor ama gitmeyen bir selamdı o sonuçta. Senin o selam olayından sonra bir de Farima'yı koruyor olman Gamze'nin gözünde ve bununla birlikte tabii bütün gelinler evinde o zaman hani Farima'yı neden koruma altına aldığı algısı yaratıyor. Yani başka bir yere gidiyor konu onların gözünde ve yani bizim gözümüzde, anladın mı?
Hı?
Ben
Ağır oluyor.
Senden bahsediyor.
gidiyorum.
Bardakla gidebilirsin. Bardakla benim bardağım o.
Bardakla gidelim. <laughs> Yok yok istemiyorum çünkü teşekkür ediyorum, çok kahve içtim.
Alayım bardağı.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Dürüst olacağım sana.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet ol.
İyi
Çok sağ ol
Görüşürüz.
bak kendine.
kahve için.
Şimdi bahçede İlkay'la konuşurken de dedim.
Sizden de bay bay.
Bana senin dedi tavrın, tepkin. Hayır, ben aynıyım. Emre'yle dedim biz birbirimize hiç saygısızlık yaptığımızı gördün mü sen? Hayır. Niye saygı duyuyoruz peki birbirimize? Olgun, yetişkin insanlar. Bunun şu saygının bile farklı bir çerçevede değerlendiren insanlar var dedim evin içinde. Yani şimdi buradan bakarsan dedim o zaman senin baktığın pencere kirli dedim ya. Tam bir örnek hikaye anlattım yani. Çok basit, alması gereken alsın hikayeden cevaplarını kendine. Baktığın kalp gözün önemli, baktığın şey önemli abi, bakış açısı önemli yani. Bir şeyler olmayabilir.
Aynen öyle.
İnsanlar birbirlerini sevmeyebilir, anlaşmayabilir ama saygı duyar.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.